Çıldırdı. Bakın. Şunu yapacağım abi. Düşük evrimli elmaslarla on beşe gireceğim ve puanımı çöp edeceğim. Hadi bakalım. Sırf video için. Şimdi nasıl bir taktik burada yapacağım? Mesela bunu takabilir miyim? yüzde otuz kritik şans vermiş. Bunu burada başa koyalım. Bunu çıkaralım. Ee, şeyi koyacağım. Direktör Makeover'ı. Nerede o? Ya bu değildi pardon. Bu muydu ya? Hangi itemdi ya? Ay yok şeyi. Durun. Ha, Widowmaker koyacağım. yüzde altmış sekiz atak damage boost verecek ve achieving yüzde seksen special accuracy. Neyse yüzde seksenden special üstü vurursanız daha yüksek vuruyormuş falan fistan. Şimdi onun harici stand award. Hmm, gerek yok. Ne koyabiliriz? Bu ne işe yarıyormuş? Hmm. Adam başarılı kombolar yaptığında cripple atabiliyormuş adama. Gerek yok. Block breaker taksak mı yoksa full buna mı oynasak? Şunu oynayalım. Bu ne işe yarıyor? yüzde yirmi de al debuff. yüz Power Drain, Weaken Shield Break daha çok iş yapıyormuş. Bu ne işe yarıyor lan? Oha! Oğlum güzelmiş lan bu item. yüzde otuz beş can ve aa, adamların bloklanamaz atak şansı düşüyormuş. Wow, that's crazy. Şimdi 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 zırh olarak e, bunu koyalım. Bunu böyle bir dizilim yaptım. Niye bilmiyorum. Block breaker yok. Bunda block breaker var bir tane. Hatta iki tane var, bu var. Recovery boost veriyor. Power generation boost. Bu da kritik şans veriyor. Bu toughness veriyor. Aslında böyle girebiliriz ya direkt. Hadi bunu direkt böyle girelim. Ve en önemli agamız. Agamıza bunları koyduk. Kritik hit şans veriyor. Snare veriyor S P birde yüz seksen. Şansla. E, Recovery boost, Special attack ikisi düşüyor. Zırh olarak da sana güzel bir zırh takacağım agam. Nerede o? Ha lan nerede lan o? Ee, hangi kuleydi ya? Heh, bunu takacağım. Recovery boost ve yüz otuz şans regeneration. Hadi bakalım, hazır mısın bebekler? on beşli savaşımıza giriyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Başı çok uzadı videonun ya, kusura bakmayın. Uf.
Tamam, bunlar zaten ilk beleş eller. Gördüğünüz gibi şu anlık bir sıkıntı yok. Ee, Strike Force Scorpio çıktı iki tane. Çok güzel oldu. Onu fulleyeyim, ben kulede kullanacağım. Tabi diyor, diyor olabilirsiniz. Abi bu karakter kulede kullanılır mı ya? Kullanılır tabii ki de oğlum. Siktirin gidin lan. Allah Allah. Bunu kullanmayacağız. Kimi kullanacağız? Yok bu ara kullanılır ya, şaka maka. Güzel karakter. Man. Get your ass up man. Oh my bro thinks he's him. Çöp geldi teneke. Beş para etmez. En, en oyundaki en kötü elmas. Ölür müsün abi? Rezil piç, seni rezil köpek. Sen oyundaki en kötü elmassın abi. Havalısın. Abi te çöpe bak ya. Oh my god. Bro, bro thinks he him. Öyle ya hadi. Adı kendine ne karakter sanıyor ya. Bir tane filmini yapmışlar zaten, beş para etmez. Yoksa çok güzel karakter, ben çok severim Spawn'ı. Ne var bunda? Yo. Yo. Bu arada en sevdiğim Mortal Kombat oyunu galiba dokuz ya. Ya dokuz değil de iki olabilir ya. Mortal Kombat iki bayağı güzel. on çok güzel. Ee, on bir bayağı güzel. Aslında çoğu her oyunu güzel. Tabii bir kötü biraz. Diğerlerine göre şeyi çok kötü bunun hikayesi. Hadi on bir gene iyi. on gene iyi. dokuz iyi. Ama birin hikayesi bayağı kötü. Saçmalamışlar yani abi. Öyle diyeyim size. Göm göm göm. Göm göm göm. Ve öldü. Şimdi ana taktiğimi şey yapacağım. İlk de Liu Kang kullanacağım. Ee, ana karakter olarak Scorpion'u kullanırız. Yalnız çok iyi puan veriyor. dört savaş olmuş bile lan, ne çabuk. <sighs> That's crazy. Şöyle yapalım. Bakalım kim kim kimi sikecek ona göre. Bir an önce klasik Liu Kang'e fırlamak istiyorum. beş oldu ama daha yedi sekiz tane çıkar mı bilmiyorum. Çıkarsa direkt direkt bakın klasik Liu Kang oyundaki en iyi karakterlerden biri. Net kullanılır. Zaten kullanılır abi. Klasik Liu Kang kullanmayan da ne bileyim. Abi on iki daha güçlüymüş. Ananı avradını. That shit is crazy. Öl bakayım. O biraz recovery alsın arkada. Man shut your ass up. Ben şimdi şey yapacağım. Ee, regen olur mu bir dahaki el ya?
Neyse ben bir deneyeceğim. Abi çok uzun sürüyor ya. Hah. Bir deneyeceğim. Okey, güzel. Şu anlık kolay ama unutmayın on beş savaş daha var önümüzde. Bu arada rekora gidiyoruz. Ey araba, araba, araba. Geçen burada ben belki on beş Sub-Zero çıktı, o da baya güzel. Çıksın ya, elmas iyidir abi. Arkadaşlar bir tane video var. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Niye stun yedi sonradan? Ananı satayım. Yok abi ben... Man, this shit is fucked. Pişirecekler bizi ha. Oğlum buna Block Breaker takmadım değil mi ben? Hay Allah'ım. Neyse bir şey olmaz. Bir Block Breaker şeyler var anasını satayım. Johnny eee, Klasik Liu Kang'de. Ona zaten Goat. At abi bana. Aldım boyruyu. Ben bir can doldurayım abi, ne olur ne olmaz. Ya şu geri zekalı geri zekalı reklamlar. Yani ne diyeyim abi, siz reklamcılık <laughs> sektörünü bırakın bence abi. Bu kadar yani ne diyeyim diye reklamı görecektiniz. O kadar kötü ki. Of Allah'ım. Neyse. Hemen size ekipmanları tanıtayım. yüzde otuz kritik şans veriyor. yüzde üç şansla adam blokluyorsa ona füze atma şansı var. yüzde otuz bütün debufflara karşı bağışıklık var. Yani adam sana ateş attı mı onu komple silebiliyor ya da denk gelmiyor. yüzde elli şansı kritik şans düşürüyor. Ee, adam oyuna girdi mi can yenilemesi varsa yenileyemiyor. Yani yüzde elli az, yüzde elli daha az kritik atma şansı var. Bütün debufflara karşı bağışıklık var. Yine bahsettiğim gibi. Ee, Power Drain, güçlendirme. Ya Power Drain işte ya. Atıyoruz ya amına koyayım. Adamın işte shield break'i var. Shield atacak S P birde işte onu azaltıyor. Weaken'da adamın vuruşunu güçlen, güç, güçsüzleştiriyor. Shield break'te adamı daha çok vuruyorsunuz. Çünkü toughness'ını kırıyor yani kalkanla. Ee, bu şeyle beraber, bu ekipmanla beraber yüzde on beş daha güçlü oluyorlar. Ee, Special Attack yani S P birde Kitana yüzde elli daha fazla power generation kazanıyormuş on saniye boyunca. yüzde otuz şanslı Special Attack birin hiç gitmeme şansı varmış. Yani full durabiliyormuş. yüzde altmış sekiz Basic Attack Boost. Basic Attack Boost nedir? Vuruyorsun mesela adam, o da numara çıkıyor işte, onları arttırıyor. yüzde seksen üstü ataklarda atağın daha yüksek vurma şansı varmış yüzde otuz dört şansla. E, oyuna girince yüzde on beş şans veriyormuş. Şanslık full kritik vuruyorsunuz şans olduğu zaman. Oh.
Ee, kritik şans. Ee, güçlerini şey yapıyor işte. Toughness'ını arttırıyor. Bloklardan hatta yüzde yüz adama kadar yansıtabiliyor. Recovery. Chain canını dolduruyor oyunun arkasındayken. Power Generation. Altta, altta barbarlara dolu dolduruyorsunuz. E, basic atağını e, açıyor. Mesela adam blok yapıyor, onu kırabiliyorsun. Reduced Power'da hep bunu atıyorsun ya kardeşim. İşte bunu daha az atıyorum, bu kadar. You know what I mean by that, man? Anlıyorsunuz beni değil mi? Bu kadar. Şey demişler abi, çok detaya girmiyorsun demişler de girdik. Man, shut your bring it ass up. This is a fucking easy. Bro, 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 stop that. Bro, stop that. Oh my god, that mark attı. That's crazy, kaçtım. That's crazy, bro. That mark. Too much man, too much. Yiyorsun bunu. Samına ki. yüz yirmi bin mi? That's crazy. That's fucking crazy man. Die. Güm. Ne? Bro, you piece of garbage man. You fucking piece of garbage. Gel buraya. Evet. E, rahatça. Güm. Abi şu Strike Force Scorpion oyundaki en havalı karakterlerden biri. Bilmiyorum, benim tipi acayip hoşuma gidiyor. Ben hep bununla oynuyordum şeydeyken. Ee, ilk çıktığı zamandan beri çok severim. Bu üçü benim favorim zaten. İşte şu vücut. Ama tabaz. Evet, dört milyonumuz oldu. yedideyiz. Daha on beş savaş var. Terminator çok severim bu arada. Onun sikim takıma bak. My God, itemler. İtemler sıkıntı değil. Yani. Reroll, reroll yok. Ama atabiliriz. Man. I don't know about you, ben gireceğim. Aslında reroll, reroll atabilirdik ya. Reroll, reroll, reroll. Ulan Jojo referans mı? Neyse. Reroll atabilirdik çünkü öyle yani. Atabilirdik sadece. Başka şey dememe gerek yok, var mı? Ama sıkıntı yok çünkü Scorpion bizi kurtaracak. Z X'te. Boşuna onu koymadım mı? Goat olmak böyle bir şey abi. Aa gerçi şey bunlar M K on birde ise üç atamaz. Za man man this nigga is strong as fuck. Bro. Ama yok, kurtaracak beni. Goat ya. I want you know, you know, where they go, heartbeat, that's a heartbeat.
Ananı sikeyim. Hell no brother. Hell no. Okey, öldü. Onu sikeyim. Oy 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 oy. Man. Man, atma dur. Atma atma anneni. Bro, that's crazy. Ee, ölür müsün artık? Block Breaker niye koymadık ya? Gerçi çok da bir şey değiştirmez ama. Neyse abi ya. Revive yaparız, yapacak bir şey yok. Ee, şey kullanmayacağım heal team çünkü zaten çarpı iki yüz recovery'si var. Yani bu yani bu el canını fullleyecek. Görürsünüz. That's crazy. Böyle aşırı güçlü takımlar gelince göstereceğim. Bunlar öyle değil. Gerçi bayağı güçlü takımlar. Ne oldu lan? Niye yemedim? Bu item ne abi? Fire gibi sanat. Evet. Nice. Ananı sikeyim, ölmedi ölmedi ölmedi. Hayır. Revive yapabiliyoruz mu lan? Ve kaybettik. <laughs> Bro, bu takım ne? Aa, kaybettik arkadaşlar. Bana kaybedişimi görün. Ne oldu lan? Oh my. It's crazy.
Ne? Yuh ya. Kaybettik arkadaşlar. Buraya kadar. Şu an takım gelen takım zaten. Ben bunu yenemem. Dark Mandal'ı X, bu X, bu yedi yani çok zor abi. Takıma bak. Ee, bayağı iyi yani. Ee, iyi dayandık. Yani kaybettik yani. Oynamanın anlamı yok tek başına. on el dayandık.